Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Berbon Team YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Ruud Gullit ve Eric Cantona'nın e, mukayesesini yapacağım ve e, size Eric Cantona ve e, Gullit'in neler yaptığını anlatmaya çalışacağım istatistiksel olarak. Bir önce e, hemen Yap F Hub'dan bir karşılaştıralım. Aralarındaki fark ne? İkisi arasında ne gibi farklar var? Hangisinden verim aldım? Onlardan biraz bahsedeceğim. Hemen Gullit yazalım. Alalım. Bu arada ben Gullit'i çok beğendim. Hakikaten yani eğer nerf yemediği müddetçe oynatmaya devam edeceğim. Hemen e, Xabi Alonso'yla seksen sekiz yapalım. Ben golcü içgüdüsü verdim bu arada. Striker Instinct. Hemen karşılaştırıyorum. Eric Cantona'yla. Çift güçlendiricili Eric Cantona'yla hemen karşılaştırıyoruz. Evet. E, ofansif, far, ofansif farkındalıkta Eric Cantona önde. Ne top kontrolü hemen hemen benzer, top sürme. Sıkı top tutmada Cantona bayağı iyi. iyi. E, pas konusunda denkler neredeyse. E, bitiricilik konusunda Cantona iyi ama hmm, yani defans ve diğer e, konularda şut, hız, hızlanma konusunda Gullit açık ara önde. E, ben Eric Cantona'yı kendime göre basmıştım. E, yani benim oyunda evet fizik bir yerden sonra önemli oluyor ama e, bence bu oyunda hala hız hala önemini koruyan bir noktada. O yüzden hıza ben e, çok önem veriyorum. Ben ofansif farkındalık ve e, bitiricilikten alıp Eric Cantona'yı e, seksen altı seviye hıza falan getirmiştim. E, ilk hafta kullandıktan sonra Eric Cantona'nın bence nerf yedi. Yani gücü düştü. E, Konami bence bu konuda birazcık şey <laughs> ahlaksızlık yapıyor. E, yani bana göre e, Eric Cantona bir yerden sonra e, kötü oynamaya başladı. Yani özellikle ilk haftanın sonunda kötü oynamaya başladı. Şimdi birazdan istatik olarak, istatistiksel olarak da karşılaştırma yaptığımda aradaki farkı göreceksiniz. Ama Ruud Gullit'i gerçekten hani e, çıktığı ilk andan beri kullanıyorum. Acayip beğendim. Hani gerçekten e, en verim aldığım oyuncu diyebilirim. Yani Rummenigge'ler, Shevchenko'lar, işte Eto'lar, Maradona'lar hepsiyle oynadım. Ee, yine aynı şekilde e, Cruyff'lerle falan da oynadım. Ama Ruud Gullit ya bugüne kadar e, en verim aldığım ve en keyif aldığım oyuncu haline geldi. Çok fazla istatik, istatistik yapıyor ve oyunda bir anda öne fırlamanıza sebep oluyor. Şimdi oyun planına geldiğimde e, Gullit'in hemen katkısına bakacağız. Evet, oyuncu ayrıntıları dedim. altmış iki maç, kırk beş gol, yirmi sekiz asist. Müthiş bir ortalama. Yani bu adam maç başına bir gol ortalamasıyla, hatta daha fazla e, gol katkısına sahip. Ben e, hiçbir şekilde karışmadım. E, oynama yapmadım. E, onu da göstereyim ben size. Oyuncu ilerlemesi diyelim. Hiç karışmadım, değişiklik yapmadım. E, oyunun verdiği gibi dağıttım. Sadece ikinci güçlendirici olarak e, golcü içgüdüsünü ekledim. Çünkü ofansta kullanıyorum. Taktiğim de bu bu arada. E, birinci klasmandayım. Yani e, defans anlamında başarılı olmayan arkadaşlar için birebir, çünkü e, üç defansla eğer e, yakından takip et de kullanıyorsanız e, ekstra katkı sağlayacaktır ve kontra atak oynuyorsanız ekstra katkı sağlayacaktır. Oyun planına gel- gelip Cantona'nın özelliklerine ve istatistiklerine baktığımız zaman hemen göstereyim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, iki yüz otuz yedi maça çıkıp attığı gol kırk dokuz, asisti de otuz dört. Yani arada dağlar kadar fark var. Hani e, Gullit'i Gullit için top açmaya değer mi diye sorarsanız bence değer. Yani en azından şu şekilde, bu bir haftalık süre sonunda eğer herhangi bir nerf yemezse, gücünü düşürmezlerse Gullit gerçekten bu oyunun hani ağır toplarından biri olmaya çok fazla aday bir oyuncu. O yüzden ee, yani Gullit'i Gullit için top açmanızı tavsiye edebilirim arkadaşlar. Şimdilik e, bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de soru ve görü, görüş önerileriniz olursa e, dinlemek isterim. Herkes kendine iyi baksın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.